İzmir'e gitmiştik arkadaşlarla. Orada dediler ki ya biz bir arkadaşımıza kız istemeye gideceğiz. Lütfen siz de gelir misiniz? Ben de dedim ki geleyim, zaten beraberiz. Olur, memnuniyetle gideriz filan. Daha sonra giderken dediler ki ama yani senin istemen lazım. Ya öyle deyince ben biraz böyle şey yaptım, yani ürktüm, dedim ben nasıl istesek acaba filan. Vallahi biz de çok istemedik, yani isteseniz siz istersiniz burada filan. Neden biz istiyoruz, babası istemiyor? Çünkü annesi babası Türkçe konuşamıyorlar. Yani Türk değiller, Müslümanlar ve bir Türk kızını isteyecekler. Bizim de tanıdığımız, arkadaşlarımızın tanıdığı, benim değil, bir aile. Neyse kalktık gittik, yani dedik artık isteyelim bari. Çünkü annesi babası konuşamıyor. Gelenekleri bilmiyor, şeyleri bilmiyor ama yanımızdalar. Hep birlikte birleştik ve eve gittik. Eve gittiğimizde karşımızda bir anne, baba ama evdeki atmosfer buz gibi, böyle çok soğuk bir atmosfer var. Tabii masayı dizmiş şey yapmışlar ama böyle hiç yüzü gülmeyen bir anne ve endişeli bir baba ve etrafta soğuk bir hava var. Biz de ilk defa böyle bir ortamla karşılaşıyoruz. Şimdi konuya bile giremedik. Yani dedim ya Rabbi ne desek acaba filan. Neyse artık söze girmek gerekti. Arkadaşlar da işaret ediyorlar ya anlatsanız diye, zorla girdim. Dedim ki efendim müsaade ederseniz biz böyle bir niyetle geldik. İşte bu insanları da biraz tanıttım. Yani kızınıza talipler, siz de uygun görürseniz Allah'ın emri, peygamberin kavliyle ya biz kızınızı istiyoruz dedik. Ve oradaki anne hiç beklemedik bir şey yaptı. Hava ortam soğuktu ama neden vereceğim ki ben kızımı sizlere dedi. Böyle bir soruyu ben hiç beklemiyordum tabii. Belki kimse de beklemiyordu. Şaşırdım. Biraz duraksadım. Herkes duraksadı. Ne desek ya Rabbi falan diye düşündüm. Sonra aklıma bir şey getirdi Allah. Dedim ki bunu bu arkadaş ben çok tanımıyorum ama arkadaşlar anlattılar. Salih bir insandır. İnançlı bir Müslümandır. Ve salih ameller yapacak, güzel bir nesil yetiştirebilecek bir insandır. Siz her ne kadar istemeseniz de bu böyle olduğu için Allah için verseniz, bu da sizin ahirette bir azığınız olsa, bir sermayeniz olsa istemez misiniz? Demek aklıma geldi. Aslında şimdi söyleseler onu aklıma gelmezdi. Belki o arkadaşın Allah nasip edecek ya, onların gönlünün güzelliğini Allah ihsan etti.
Öyle dediğim an o kadın durdu. Sanki dünya durdu böyle. Her şey durdu. Hiç kimse birbirine bakmıyor. Daha sonra eşi dedi ki hadi içeri gidip bu konuyu konuşalım. Anladım ki eşi biraz yani çok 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 karşı değil. Ama annesine uyuyor. Annesi gitti içeri. Ya misafirler hep odada bekliyoruz. Herkes onlar içeri gitti. Müzakere ettiler, konuştular, dışarı çıktılar. Yine aynı sertlikte, aynı bakışlarla bize baktılar ve elini uzattı bana, bize doğru. Dedi ki ben bu kızımı asla vermezdim dedi. Hele bir yabancıya hiç vermem dedi. Hele bu şehirden olmayana zaten vermem dedi. Bu benim tek kızım dedi. Ama siz Allah için dediniz. O zaman dedi verdim gitti. Yani biz o konuşmayla şunu bekliyorduk. Biz artık buradan tamam biz kusura bakmayın veremeyeceğiz filan demenizi bekliyorduk ama bunu öyle bir vecd ile söyledi ki bana çok tesir etti o hal yani. Ya yıllardır mesela o inancını, ya bir insanda inancın en kuvvetli şeylerinden birini görmüş oldum. En sevdiği biricik evladını belki yurt dışına verecek ve bu konuda tek tuttuğu dal yani Allah için olması konusu. İmanı, inandığı bir Allah'a feda ettiği bir konu var. Feda ettiği bir konu. Ve bunu ama dedi ahirette bunun bana bir sermaye olacağını söylediniz. Siz de şahit olun bu söylediğinize dedi. Oradakiler dediler ki evet biz de şahidiz bu söylediğimize. Dedik ve hava yumuşadı. Anne yine üzgün tabii kızından dolayı. Yani ortam biraz yumuşadı ve biz şeye devam ettik. Ve ben baktım imanın bir tezahürü bu. Yani güçlü bir şey. Yani uzun zaman beni böyle çok etkiledi. Ben de bunu hayatımda şuralarda kullanmaya çalıştım. Mesela bir şey zor geliyor bana. Diyelim ki yapıyorum, bir salih amel zor geliyor. Hemen o kadın aklıma geliyor. O formülü, o anne aklıma geliyor. Formül aklıma geliyor. Formül şu. Ben de diyorum ki ya Rabbi benim nefsime kalsaydı ben de vallahi yapmayacaktım bunu. Ama senin için yapmaya çalışıyorum. Diyerek kırık dökük de olsa bazı şeyleri yapmaya çalışıyorum. O kadının o noktadaki duruşu ve biz yani yıllar sonra bile yaşımız başımızda büyük olmasına rağmen ta kalbimizin derinliklerine kadar tesir etti.
Ve onu hala vicdanımın derinliklerinde hissederim. Yani onu bana bilgi olarak kimse veremezdi. İşte çocuklar bizlerden daha hassaslar. Dolayısıyla Allah için yapılan edilen şeylerin insanın üzerinde görünmesi, salih amel o zaten yani. İnandım diyen insanların inandığı şeyleri eserinin hareketlerinde, yani zatında ve hareketlerinde görünmesi konusu çocuklara öğretici olandır.